Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Değerli hemşerilerim, Kurtuluşumuzun 94. yılı. Aslında 94 Tarsus'a çok şeyler hatırlatıyor. Tarsus makus talihini de 94'te yenmişti. Ve o günden bugüne Tarsus çok değişti, çok gelişti ve bugün birçok ilin dahi sahip olmadığı değerlere sahip hale geldi. Ancak Tarsus'un değişmesinden, Tarsus'un gelişmesinden rahatsızlık duyanlar var. Biraz evvel değerli belediye başkanımızın da belirttiği gibi maalesef Tarsus'taki huzurdan huzursuz olanlar var. Dolayısıyla değerli hemşerilerim, burada 20-22 yıldır bu kadrolar Tarsus'un birliği, dirliği ve bütünlüğü için, barış ve kardeşliği için mücadele etti. Bundan sonra da aynı şevk ve azimle bu barış ve kardeşlik ortamının sağlanması sizlerin sayesinde devam edecek. 94 yıl geçti bu topraklar Fransız işgalinden kurtulalı. Allah'ın izniyle Türk milleti hiçbir zaman dizginlenemez. Türk milletine pranga vurulamaz.
94 yıl önce buraya hain çizmeleriyle ayak basan bir grup Fransız Kuvayi Milliyecilerin o dönemdeki çetecilerimizin sayesinde bugün hür ve bağımsız olarak bizlere emanet edilmiş, bizler de bizden sonraki nesillere aynı şekilde Allah'ın izniyle emanet edeceğiz. Herkesin şunu bilmesini istiyoruz ki bu vatan 1000 küsür yıldır Türktü, bugün de Türk, bundan sonra da Aziz Atatürk'ün söylediği gibi Türk kalacaktır. Bu topraklarda yaşayan kökeni, inancı, memleketi ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit vatandaşıdır. Şayet bu ülküler etrafında birleşiyorsa bizim hiç kimseyle bir problemimiz olamaz. Ama bu ülkeyi geçmişte olduğu gibi çeşitli ihanetlerle bölmek, parçalamak isteyen herkes mutlaka Türk milletini karşısında bulacaktır. Ben bu vesileyle kurtuluşumuzun 94. Yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun.